Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız kripto paraları eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Bitcoin, DODO, LINK, Shiba Inu ve Litecoin'in analizini yapacağız. Öncelikle Bitcoin'le başlayalım. Günlük periyotta durumuna bakalım. Şimdi Bitcoin için e, King Kong'u takip ediyoruz biliyorsunuz. King Kong bize şu tepede, bakın şu yükselişte al sinyalini kırk iki bin dolarlardan verdikten sonra şu yatayda e, sat al sat al trade yaptırıp en son sat sinyalini altmış beş bin dolar seviyesinde vermişti gördüğünüz gibi. altmış beş bin dolarda sat verdikten sonra sert bir şekilde kırk beş bin lira kadar geri çekildiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi birçok kripto parada olduğu gibi Bitcoin'de de artık Fisher'ın böyle sanki dip yapmak e, istiyor gibi görüntüsü mevcut. M A C D'nin de sanki pozitife geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Yeşilini yakmış, mavi turuncu yukarıya kesmiş. Bu da şunu düşündürüyor. Bitcoin için buralar bir dip seviyesi mi? Ee, yoksa tekrardan e, bir düşüş gerçekleşecek mi? E, bunu merak e, ediyoruz. Şimdi burada yükselen majör trendi, e, trend desteğinin kırk üç bin dolarlarda olduğunu görebiliyoruz. Yani olası geri çekilme durumunda buranın kaya gibi bir destek olduğu aşikar. Bu yüzden buralara kadar geri çekilmesi bir e, teknik alım noktasıdır arkadaşlar. Bunun takibini yapmak lazım. Ama buraya kadar geri çekilecek diye de bir kural yok. Buradan tekrardan yukarıya doğru e, atak yapma ihtimali mevcut. Öncelikle burada ortalamalara baktığımız zaman trend olarak negatif trendde E M A iki yüzün dahi altında. Ama bu ortalama dirençlerini yukarı kırmayı başarırsa ilk olarak şu kırk sekiz bin dolar seviyesindeki E M A dokuz ilk direnç. Yani buraya geçerken zorlanıyor bariz bir şekilde. Bu E M A dokuzu geçmeyi başarırsa arkadaşlar geçilmesi gereken asıl direnç seviyesinin kırk dokuz bin dokuz yüz yani elli bin dolar seviyesindeki E M A yirmi bir ve E M A iki yüz direncin aynı seviyede. Bu elli bin dolar çok güçlü bir dirençtir şu an. E, burayı kırmayı başarırsa tabii önce E M A dokuzu e, kırması gerekiyor. M A C D'nin ve Fisher'ın da yukarı yönlenmesiyle birlikte bir tekrardan çıkış e, dalgası gelme ihtimali olabilir. İhtimal e, bu dirençleri geçmeyi başaramazsa olası geri çekilme durumlarında majör trendin e, altına kırılması noktasında da teknik stopları çalıştırmak en mantıklı hareket olacaktır. Mutlaka bu destek seviyelerini günlük olarak takip edin. Şöyle dört saatlik periyotta baktığımızda <clears throat> dört saatlikte Fisher pozitifte, M A C D pozitifte. E, tabii şöyle bir alçalan e, trend çizebiliriz dört saatlikte. Bu alçalan trendin mutlaka üzerine kırılması gerekiyor bir kere teknik al sinyali vermesi için. Alım yapmak için e, bu kırılımı beklemek mantıklı olacaktır kısa vadede. E, bu seviyede yaklaşık e, kırk sekiz bin yedi yüz kırk sekiz bin sekiz yüz seviyeleri bu alçalan trendin üzerine hacimli bir şekilde kırdığı takdirde yukarılara doğru atak gelme, en azından elli bine doğru atak gelme ihtimali olabilir.
E, bu fırsatları kollamak lazım. Şimdi Dodo'ya baktığımda Dodo'da şöyle bir şey gördüm. Bir kere M A C D'nin pozitife geçtiğini görüyoruz. Yani yukarı yönünü kesmiş. Tekrardan bir geri çekilme olmazsa eğer bu bir pozitiflik. Aynı şekilde Fisher'da da yukarı e, kırılımı görebiliyoruz. Burada da bir pozitiflik mevcut. Burada benim en çok e, hoşuma giden olay tarihi dip seviyesine kadar geri çekilmiş olması ve buradan şu an tepki veriyor olması. Hani Dodo projesini araştırırsınız, e, ne iş yaptığını araştırırsınız. Ama e, şu an teknik olarak tam alım seviyesinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani stop seviyesi neresidir? sıfır nokta sıfır, sıfır nokta yedi yüz yetmiş ikinin altına kırılması demek teknik stop seviyesidir. Ama şu an Dodo tarihi diplerde. Burada bir sürede daha belki illa yukarıya doğru rally başlayacak diye bir kural yok. Bir süre daha şu şekilde bir formasyon üretip e, toplama süreci bittikten sonra yeni bir rally başlatabilir. Ama dediğim gibi şu seviyeler, şu seviyeler tarihi diplerdir. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi ortalamalarına baktığımızda yine tüm ortalamaların altında olduğunu görüyoruz. Şu an geçilmesi gereken ilk direnç seviyesi sıfır nokta sekiz yüz yetmiş ikide E M A dokuz direnci. Burayı geçmeyi başarırsa sıfır nokta dokuz yüz doksan sekiz yani bir dolara kadar kendini atma ihtimali mevcut. E, atarsa zaten bir dolar seviyesinde güçlü bir E M A yirmi bir direnci bekliyor olacak. Burayı da mutlaka kırması gerekiyor pozitif trende geçmesi için. Fisher ve M A C D'nin pozitifte olması bu bakımdan olumlu. Ichimoku baktığımızda bulutun altında parabolik negatif dokuz ve yirmi altı periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımızın da altında. Trend olarak pozitif ama bizi burada heyecanlandıran olay tarihi diplere gelmiş olması. Bakalım takibini yapacağız. Umarım e, yukarı doğru atak gelir. Şu Tenkan-sen direncinde mutlaka geçilmesi gerekiyor. Şu an tam e, bu direnç seviyesinde arkadaşlar. Burayı yukarı kırdığı takdirde e, güzel bir en azından tepki çıkışı gelme ihtimali mevcut. Şimdi linke baktığımızda Chainlink, e, bu da yine yükselen bir majör trendi e, mevcuttu bunun. Bu majör trend seviyesine kadar temas etmiş gözüküyor. İşte burası teknik alım seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Şu an Link de bence güzel bir seviyede. <coughs> Şurada e, size dediğim gibi e, birçok kripto parada M A C D'nin pozitife geçtiğini, Fisher'ın yukarı yöneldiğini söylemiştim. Link'te de aynı durum söz konusu ve yükselen majör trendin destek seviyesinde bulunduğu için de almak isteyen arkadaşlar için bir fırsat olabilir. Tabi bu majör trend aşağı kırılırsa teknik stopları çalıştırmayı unutmayın. E, bir süre burada dinlenme de yapabilir. E, bunu da takip etmek lazım. Direkt aldım ben uçacak e, diye bir kural yok. Bu yüzden e, günlük takip önemli. Şimdi King Kong Junior'a baktığımızda King Kong bize şu yirmi dört dolardan aldırdıktan sonra otuz beş dolarlara kadar tırmanıp buradan sat veriyor. Ve en son bakın King Kong'un da buy sinyali verdiğini görebiliyoruz. Bu da olumlu bir işaret. Ortalamalara baktığımızda Link şu an E M A beş ve E M A dokuz yukarı kırmayı başarmış. Şu an kırması gereken en önemli direnç yirmi bir nokta on dolar seviyesindeki yirmi bir nokta on seviyesindeki E M A yirmi bir direnci. Bu direnci de yukarı kırdığı takdirde yirmi dört dolara kadar tırmanma ihtimali olabilir. Bunun takibini yapmak lazım. Ben tekniğini şu an için beğendim. Umarım yukarı yönlü hareketine devam eder. Şimdi Shiba Inu tarzı grafikleri sevmiyorum. E, Fisher'ın negatifte olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar şu an için. Şu an tüm ortalamaların altında. Yukarı doğru atak yapabilmesi için ilk etap ilk etapta arkadaşlar şu üç bin iki yüz yirmi seviyesini yukarı kırmalı. üç bin iki yüz yirmiyi yukarı kırdığı takdirde üç bin üç yüz ve üç bin dört yüz on altı seviyelerinde dirençler karşısına çıkacak. Şu an trend olarak negatifte, E M A yüzün dahi altına inmiş. Shiba Inu için olumlu konuşabilmek için mutlaka E M A yüzün yani üç bin dört yüz yirmilerin üzerine kendini atması lazım ki yukarı doğru bir tepki çıkışı başlasın. Bakın Fisher hala negatifte, yukarı yönelme yok. M A C D negatifte. Zaten grafiğine baktığımızda eğitimlerde anlattığımız gökdelen formasyonunun e, ağ babasını bu grafikte görüyoruz. Yani böyle bir prim, böyle bir geri çekilme. Yani bıraksalar şöyle beş yıl sanki yatayda dinlenmek ister gibi bir görüntüsü mevcut. Hisselerde baktığımız zaman genelde böyle görüntüler karşımıza çıkıyor. Bu yüzden böyle grafiklerin tekniğini, e, tekniğine bakmak da çok anlamlı değil. Ama dediğim gibi kısa vadeli düşünenler için en azından e, şu ortalamaları, E M A yüz direncini mutlaka Shiba Inu'nun yukarı kırması lazım. Bununla ilgili haberler e, manipülasyona, e, manipülasyon yapılan bir kağıt olduğu için haberleri takip etmenizde fayda var. E, nasıl çıktığını biliyorsunuz. E, Dogecoin, Shiba Inu, işte Akita falan bir sürü shitcoin var. E, bunlarla ilgili haber akışında takip etmeniz en azından kısa vadeli alsatlarda e, para kazandırabilir. Ama alınacak e, bir dünya kağıt var. Bir sürü coin var. Karar tamamen sizindir bu noktada. Şimdi <clears throat> Litecoin'in destek seviyesi e, şurada bir yüz otuz dokuz yüz kırk dolar seviyelerinde güçlü bir desteği var. E, şöyle yapalım. Bu destek seviyesinden tepki vermiş gözüküyor. Yani burada aslında tam teknik alım seviyesinde Fisher pozitif, M A C D'nin de pozitife geçtiğini görüyoruz. Şöyle baktığımızda King Kong'un şu dip kısımda buy sinyalini yüz doksan dolardan verdikten sonra tırmanış ve geri dönerken artık sattırdığını görüyoruz. Sat sinyali geldikten sonra henüz King Kong'da al yok. King Kong'da da al görürsek linkteki gibi daha pozitif bir görüntü olacak.
E M A dokuz ve E M A beşi kırmayı başarmış. Bu da e, şu an yüz altmış beş dolara kadar gitme potansiyeli mevcut. Eğer çıkarsa yüz altmış beş dolarda da karşısına bir direnç çıkacak. E, bu direnci yukarı kırdığı takdirde e, yüz seksen dolarlardaki E M A iki yüze kadar temas edebilir. Şu an tekniğini beğendim. Tabi E M A yirmi bire yüz altmış beş T L'yi de kırması çok daha iyi bir görüntüye kavuşmasını sağlayacaktır. Ichimoku baktığımızda dokuz periyotluk Tenkan-sen kırılmış. Parabolik S A R şu an pozitifte. Bu hızla kendini yüz seksen dolara kadar atma ihtimali mevcut. Çünkü Kijun-sen direnci bu seviyede arkadaşlar. E, Fisher ile M A C D'nin pozitifte olması biraz da e, umutlandırıyor açıkçası. Ve e, oldukça düşüş kaydetti birçok kripto para. Bu da yine destek seviyelerine kadar geri çekildi. Artık bu saatten sonra en azından bir tepki çıkışı da olsa yaşamaları gerekiyor. Takipteyiz. Umarım orta uzun vadede yatırımcısını üzmez. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz coinler ya da hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır, analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analiz eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Analizlerde kullandığımız tüm metotları, stratejilerin hepsini eğitim setimizde paylaşıyoruz. Eğitim almadan bir T L daha yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum kesinlikle. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.